Kafe olacak burası.
Evet.
E, Napan Kafe. Parkın adı Kıbrıs Kafe. İçeri Kıbrıs Park olacak.
Evet.
Rahmetli Rauf Denktaş'ın bir anıtı büstü olacak.
Evet.
Şu köşeye Bülent Ecevit'le ilgili bir şey yapacağız.
Evet.
Kıbrıs'taki şehitlerimizin isimlerini yazacağız. Değerli Bornovalar merhaba. Atatürk Mahallesi'ndeyiz. Burada bulunan park bahçelere ait bir atıl durumda binamız vardı ve pek kullanılmayan bir parkımız vardı. Bu binayı ve parkı Kıbrıs Parkı olarak değerlendirmek istedik. Kıbrıs Parkı'nın içerisine bu mahallenin sakinlerinin gelip rahatlıkla çay içebileceği bir Napan Kafe açacağız. Burada Kıbrıs'ın kurucu lideri Büyük Rauf Denktaş'ın güzel bir anıtını, Kıbrıs'ta Bornova'dan giden ve orada şehit olan vatan evlatlarının isimlerini ve o gün Kıbrıs'ın özgürleşmesi için orada yaşayan soydaşlarımızın rahat ve güven içerisinde kalabilmesi için Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlatan Başbakanımız rahmetli Bülent Ecevit'in anıtlarının olduğu bir alanı açacağız. Bizim için Kıbrıs çok önemli. Her fırsatta onu anlatmak ve gelecek kuşaklara bu büyük mücadeleyi aktarmak için üzerimize düşeni yapmak istiyoruz. Rauf Bey'in doğum günü olan yirmi yedi Ocak tarihine bu açılışı yetiştirmeye çalışacağız. O gün Kıbrıs'tan getireceğimiz laleleri Rauf Bey'in yeni anıtına ekmek istiyoruz. Bornova'dan da Kıbrıs'a, Lefkoşa'ya, Rauf Bey'in anıtına Bornova laleleri göndereceğiz. Ve bunu her yıl Ocak ayında sürekli bir şekilde yaparak iki ülke arasındaki sevgiyi ve bağı daha da güçlendireceğiz.
Şimdi Hürriyet Bulvarı
Şöyle
Var
bir buçuk metre falan şöyle bir duvar. Üzerine de şey yaparız. Ee, Kıbrıs sürecini anlatan böyle bir e, görsel yapılır.
Biz oraya sadece Görsel.
Bir yakışıklı fotoğrafı. Yani şuraya.